Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene Bloody Case'teyiz arkadaşlar. Bugün Bloody Case'te arkadaşlar ne yapacağız, ne yapacağız? Bugün sizlerle abi güzel kasalar açacağız. Şimdi <coughs> Bloody'de bugün kasa savaşı yapacağız sadece. Bakalım nasıl geçecek savaşlarımız abi. Hadi bakalım. Savaşa katıl. 27 dolar değerinde bir savaş. Katıldık abi kasa savaşına. Hadi. Şu an adam önde. Oo, adam kazandı. Bu zaten bok gibi bir kasa. Oo! Let's go. Gel rövanş. Rövanş istedik. Bakalım ne olacak. Rövanş 27. Bekleniyor hadi. Gel hadi. Rövanş gelecek mi bakalım. Arkadaşlar rövanş gelmedi. 15 dolar kasa savaşı, hemen buna katılalım. İlk kasa savaşımız win. 27 dolar verdik. 47 aldık. 20 dolar kârdayız ilk kasa savaşından. 2'ye geçtik abi. 2. Bunu kaybettik. O adam da 15 kazanamadı ama bana o kadar kötü geldi ki her şey. Yani adam neyse 18 kazandı, kendine iyi geldi. Kaybettik. Tek tek bir tane var. 39 dolarlık kasa. Ben bu savaşa girerim abi. Allah'ım adama ne yer geliyor ya. Oo abi bu kasa, bu teknikler ne ya? Aa, adam geldi. Oğlum her yerde savaş var şu an. İki tarafla da savaşıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şu an. Tamam, bunu yendik. Çıkalım. Diğerini yenemedik galiba arkadaşlar. Diğerini yenemedik galiba. Kullanayım, içiyorum. Çok sıcak çünkü. 3 dolar kazandık. 5.63'lük bir kasa savaşı. Gene girdik abi. Abi ben kasa savaşını çok seviyorum ya. Beni bilenler bilir. Ben kasa savaşlarına hayranım.
Bu kalpli kasadan güzel çıkacak bana. Cortex gelse kaybettik. E, yapacak bir şey. 5 dolarlık kasa savaşında kaybettik. Hiç sıkıntı yok. Kendimizi sıkmayalım. Yok mu ya şöyle güzel bir kasa savaşı yapacak delikanlı? Katılalım abi. Tek kasa 15 dolar. Tek kasalı savaşları seviyorum böyle. Hani güzel kasayı açıyorlar böyle. Abi ikidir adamlara Neo geliyor ya. İkidir ya, bana gelmiyor. İkidir adamlara Neo geliyor. Yes. Yes ya. Kazandık Allah'tan. 4.65'e iki tane kasa. Bunda da güzel çıkartsak bunu da yendik. Çıkarttık, yendik. Güzel, bunu da yendik. Kaan Tosun durmak bilmiyor. Gel bakalım hemen. Şuna katılmak istedim nedense. Canım öyle istedi. Evet. Oo, kızdı reis. Reis kızdı. Cyberpunk kasasıyla bir kasa ekledi. Büyük savaş şu an. Onunla benim aramda feci bir savaş var. 32 ikimiz de aynı. G fucking G bro. G fucking G. Gel come lo rövanş. Rövanş. Gel. Hadi be oğlum. Savaşa gidelim. Bu adam da rövanş istedi. Yendiklerimizin hepsi tek tek rövanş istiyor. Oy oy arkadaşlar. Aha. Daha bir önceki savaş da başladı. Hemen şu tek kişilik zaten bakalım. Ya bir AWP'de yeneyim ya Neo gelmesin. Allah'ım, Hyper Beast bana geldi. Oh. Aha. Rövanşa gelmiş. Şöyle. Oo.
Kaybettik. Evet, tek bir daha istedi rövanş. Bakalım, işler kızıştı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.